Yani Seyhan Müzik normal bir şirketler gibi çalışıyor ama farklı bir yapısı var. Seyhan Müzik 4-5 aşamadan kuruluyor. Yani bir yapımcılık bölümü var. Onun dışında dağıtım bölümü var. Parakendecilik bölümü var. Ve bir de edisyon menajerlik bölümü var. Ama menajerlik bölümü daha en son safhada tutuyoruz. Bu şekilde iş bölümlerimiz var. O şekilde 4-5 alanda faaliyet gösteriyoruz. O 25 yıllık süre içerisinde çok büyük firmalar geldi, çok büyük firmalar battı ve gitti. Bunların bazılarının hataları oldu. Bu hatalarını biz görüyorduk zaten. Yani onların yapmış olduğu hataların hiçbirini biz yapmadık. Sanatçılarla hiçbir zaman kavga etmedik. Hepsinden dost olduk. Çünkü ben bir prodüktörüm, yapımcıyım. Ben bir sanatçı değilim. Ben onlarla yarışmama hiç gerek yok. Onlar en güzel şeyleri yapsınlar, bize getirsinler, biz de bunları satalım. Onun için onları çoğu zaman serbest bıraktık. Ve bizimle çalışmak istemeyen de huzurlu bir şekilde ayrıldık. Kimse kimseyi kırmadan. Sonuç olarak zarar vermediğin sürece işinde başarılı olursun. Yeni bir sanatçı sorduğun zaman başka oluyor. İsimli bir solisti sorduğun zaman başka oluyor. No name'lerde biz ya farklı bir şekilde sesini beğenmemiz lazım, bir yerden bir şey olması lazım ya da başka birinin önerisi olması lazım. Veyahut da bir anda stüdyoda çalışıyorsun, gelmiştir orada vokalistlik yapıyordur veya başka bir şey yapıyordur. O anda dikkatini çekiyor, ona albüm yapıyorsun. Örneğin en son bizde çıkan Selim Gülgören var. Bu arkadaşımız biliyorsunuz Star TV'de Baba Ocağı diye bir dizi var. O dizinin oyuncusuydu ve orada güzel şarkılar söylüyordu. Sesini beğendik. Birkaç tane demo şarkılarını getirdi. Kendisi bitmiş olarak getirdi. Dedi ki biz bunu çıkaralım. O şekilde piyasaya sunalım ama biz dinledik. Onun o şekilde olamayacağını, yeniden bu albümün yapılması gerektiğini. Onu da yapmak için tabii bizim kendi bir de stüdyomuz var. Stüdyomuzda oradaki aranjör arkadaşlara verdik. Bunun şarkılarını en iyi şekilde nasıl aranje edebiliriz? Bu şarkılarda kimler gelip katkıda bulunabilir? Hangi enstrümanlar kullanılabilir? Ne olur diye onun bir çalışmasını yaptık. Tabii ekibi topladık o zaman. Zaten benim yardımcım Seyfi Yerlikaya. O kendisi de gerçek bir müzisyen. Orada başlıyoruz albümün hazırlık safhasına. Ona en iyi gidecek şarkı sözü, şarkı neyse onu bulup A1'imizi bulup piyasaya çıkarmak için uğraşıyoruz. Tabii A1'i de bulduğun zaman iş değişik oluyor. Ama diğer türlü No name olmayan isimli solistlerde, sanatçılarda ise durum daha farklı oluyor. Bu sefer onlara zaten şarkı yağıyor. Yani her taraftan, her bölgeden insanlar bize e-mail yoluyla, posta yoluyla veya da direkt elden şarkılarını ulaştırıyor. İşte bu şarkımı işte Gülben Ergen okuyabilir mi veyahut da şu şarkımı Demet Akalın okuyabilir mi, Yaşar okuyabilir mi, Emrah okuyabilir mi vesaire vesaire sanatçılarımız için gönderiyorlar. Biz tabi onları sanatçılarımıza ulaştırıyoruz. Onlar bakıyor, onların sesine gidebilecek şarkı var mı? O şekilde içlerinden seçip albüm çalışmasına başlıyoruz. Bazen beğenmiyorsun ve albümü çıkarmıyorsun. Yani sanatçıya bırakmışsın, sanatçı getiriyor. Albümü beğenmiyorsun. O zaman çıkarmıyorsun. Ama bazı sanatçılar da var ki bunlara çok güveniyorsun. Örneğin ben bir Gülben Ergen. Gülben Ergen'in getirdiği albümlerin aşağı yukarı hepsi doğru şarkılar. Demet Akalın yine aynı şekilde bunlar doğru şarkılar bulup getiriyorlar ve bunların hepsini aynen basıyoruz. Veyahut da diyoruz ki bir tane daha hit bulalım ya da şunu yapalım, bunu yapalım diye önerilerde bulunuyorsun. Hit yoksa yeni bir hit bulmaya çalışıyorsun. O şekilde yapıyorsun. Hit şarkıda bir şey yok. Normalde sen öngörün. Belki de hit diyorsun ama o bazen hit olmayabiliyor. Ama bizim hep hit dediklerimiz hit oluyor yani. Çünkü ona göre çıkarıyorsun. Diyorsun ki albümün en hiti bu diyorsun. Çıkarıyorsun, %90 o oluyor. Kriterimiz toplumdan yani hep aynı şeyleri yaptığımız için diyoruz ki ya şu şarkı tutar, şunun gideri şu diyoruz. Şöyle şöyledir. Tutar diyorsun o şekilde. Bazen diyorsun ki bu şarkı bir anda fark edemiyorsun. Tutmuyor. Ha, beklemediğin başka bir şarkı tutuyor. Aynısı benim bir meslektaşım ve sevgili büyüğüm abim Hüseyin Emre var. Emre Müzik. Onun Sibel Can, Lale Devri. Lale Devri daha sonra tuttu. Lale Devri'ni biz ama dinlerken hep diyoruz ki ya bu Lale Devri çok güzel şarkı. Buna klip çekelim, buna edelim. Tabii ikinci klip çektiler ve ikinci klip çekildikten sonra o şarkı hit oldu. Böyle şeyleri yine de Unkapanı'nda firmalar kendi arasında konuşuyor tabii. Adam ölmüş, albümü de var ama o dönemde hiçbir şey olmamış. Daha sonra o şarkılar hit oluyor. Ona bir örnek vermek gerekirse Ayla Dikmen, Anlamazdın şarkısı. Şu anda her tarafı kasıp kavurdu yani, şarkı hit oldu. Ne olduğu belli değil yani. Bazen yerini bulmayan şarkılar yıllar sonra o anki Dediğin gibi hava, su, işte şekil etkilediğinde hit olabiliyor. Müzik yapımcılığı şahsa dayalıdır. Yani patron varsa, o şahıs varsa o firmada güçlü bir şekilde devam eder. Müdürlerle olan ilişkiler farklı. Birebir işin sahibinin sanatçıyla olan ilişkileri farklı. Ben diyorum ya, sanatçılarımdan daha çok arkadaş gibiyim, kardeş gibiyim. Sorunlarını çözmeye çalışırım. Gerçi bu son kriz döneminde biraz maddi olarak belki küstürdüğümüz sanatçımız olabilir ama öyle bir şey yok ama yetmeyebiliriz ama ondan önceki dönemlerde biz hepsine en iyi şekilde elimizden geleni yapıyorduk. Yapmaya da çalışıyorduk. Yine de yapmaya çalışıyoruz. Bir işin başında patronu olmak zorunda, sahibi olmak zorunda yani. Diğer türlü daha kurumsal yürüdüğünden dolayı sanatçılar mutlu olamıyor. Çünkü sanatçılar birebir patronunu görecek, onlarla konuşacak, sorunlarını çözecek. Yani bürokrasi olduğunda o iş yürümez. Onlar hepsi duygusal insanlar, yani çok farklı insanlar ve hepsi iyi. Yani sanatçı çünkü farklı yapıda, yani onlar naif insanlar. Onlar ticaretten falan anlamazlar. Ticaretle de işleri yoktur. Onlar duygularını en iyi şekilde insanlara nasıl aktarabilirler? O şarkılarını insanlar en hızlı şekilde nasıl ulaşır? Nasıl şarkılar dillerde olur? Onu düşünürler. Onların diğer taraftan zaten ekstralardan işlerini yapıp paralarını kazanan, hayatlarını idame ettiriyorlar. Ama albüm satışlarından ben zannetmiyorum çoğu sanatçının para beklentisinin olduğunu veyahut da çok paralar kazanmak için uğraştıklarını düşünmüyorum. Öyle şeyleri şu anda yok yani. Sanatçılar şimdi televizyona çıkıyor, işte albümü alın, yapın cinsinden konuşmalar yapıyor. Onun niçin yapıyor biliyor musunuz? Çünkü albüm çok satınca kendine para geliyor. İyi bir konuma geldiğinde onların ekstraları var. Yani bir bayi toplantısı olur, iş yemeği olur veyahut da düğün olur, dernek olur, festivaller olur. Bunlara gidiyorlar ve onların hak ettikleri parayı almak için uğraşıyorlar ve alıyorlar onlar. Onların bir yan gelirleri var. Ondan sonra reklam filmlerinde oynuyorlar. Yeri geliyor dizide oynuyorlar. Yani popüler olduğu zaman sanatçının ondan sonra önü açılmış oluyor. Onların gelirleri oradan oluyor. Albümlere sattığında bir de albüm gelirinden bir %15, %20 bir gelirleri, kazançları oluyor. O zaman da hayatları daha mutlu oluyor. Yapımcı para alamadığı zaman sanatçı ne yapabilsin? Yani işini yapamaz ki. Şunu düşünün. Müzikte ben bunu her zaman savunurum. 1986 Yıllarından başladım 86 ile 96-98'e kadar 10 yıllık 12 yıllık bir sürede baktığında o kadar çok sanatçı kardeşimiz yetişti ki hepsi birbirinden ünlü isimli solistler oldu. Yani o dönemlerde saymaya kalktım Kenan Doğulu'dan tut da Aşkın Nur Engin'den, Serdar Ortaç'ından, Rafet Roman'dan var da var yani hepsi o dönemlerde Tarkan'ın falan hepsi o dönemlerde meşhur oldu. Ve o dönemlerde müzikte iyi para kazanılıyordu. Yatırım yapılıyordu. Ama ondan sonraki dönemi alın. Doğru dürüst bir star, solist çıkmadı. Çıkanlar da sayılı yani. Bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda. O zaman ne oluyor? İnsanlar para kazanamadı mı? Yapımcılar para kazanamadı mı? Yatırım yapamıyor. Yatırım yapamadığı zaman da yeni eserler, yeni solistler piyasaya çıkaramıyor. Ne oluyor o zaman? Tarihin kara sayfasına, yani sayfa açılıyor ve oraya çok güzel bir şekilde büyük puntolarla, siyah harflerle kara dönem olarak geçiyor.